Zamanın Anahtarı. Özet. Sinan, Kapadokya'daki bir arkeolojik kazıya katılmak için yola çıkar. Kazı, yüzeyde sıradan gibi görünse de, ekip lideri Hoca Efendi, zamanın sırlarını taşıyan eski bir yazıtın izini sürdüklerini açıklar. Buldukları parşömen, geçmiş uygarlıkların zamanın akışını kontrol edebildiğini ve bu sırrın Derinkuyu'nun derinliklerinde saklı olduğunu gösterir. Araştırmalar ilerledikçe Sinan ve Hoca Efendi, zamanın kaydını tutan eski bir mekanizmaya işaret eden şifreleri çözerler. Ancak bu sırrı ele geçirmek isteyen gölgeli bir grup peşlerine düşer. Sinan ve Hoca Efendi, zamanın anahtarını barındıran kayıp bir geçidi keşfederler. Tam anlamadan, bir dizi olayın ardından bu geçit onları bilinmeyen bir boyuta taşır. Gözlerini açtıklarında, artık bilinen dünyada olmadıklarını fark ederler. Zamanın akışının durduğu, kayıp bir şehirde olduklarını anlamaya başlarlar. Ancak burada onları bekleyen tek şey keşif değildir. Zamanda yolculuğun beklenmedik sonuçlarıyla yüzleşmek zorunda kalacaklardır. Bölüm beş. Derinkuyu'nun Sırları. Sinan ve Hoca Efendi, tünelin içinde yankılanan garip sesi takip ederek karanlığın derinliklerine doğru ilerlediler. Elleriyle taş duvarlara dokunarak yollarını bulmaya çalışıyorlardı. Hava ağır ve nemliydi. Buranın yüzyıllardır insan yüzü görmediği hissine kapıldılar. Bu tüneller gerçekten de Derinkuyu'nun altındaki eski geçitler mi? Diye fısıldadı Sinan. Hoca Efendi başını sallayarak öyle görünüyor. Ama burası haritalarda bile geçmeyen bir bölge olabilir dedi. Önlerinde aniden geniş bir oda açıldı. Odanın tam ortasında, yere gömülü devasa bir taş kapak vardı. Üzerinde çeşitli semboller ve kabartmalar kazınmıştı. Hoca Efendi fenerini kaldırdı ve taşın üzerindeki işaretleri inceledi. Bu semboller Hititlere ait olabilir, dedi heyecanla. Ama burada olmamaları gerekiyor. Hititler bu kadar derin kazılar yapmamış olmalı. Sinan diz çökerek taş kapağı yakından inceledi. Üzerinde spiral şeklinde oyulmuş bir desen vardı ve merkeze doğru daralıyordu. Taşın tam ortasında, avuç içi büyüklüğünde yuvarlak bir çukur vardı. Hoca Efendi cebinden, önceki odada buldukları parlak taşı çıkardı. Taşın üzerindeki oyma desenler, kapaktaki sembollerle şaşırtıcı bir şekilde uyumluydu. Bu taşı buraya yerleştirmemiz mi gerekiyor? Diye sordu Sinan. Sanırım öyle, dedi Hoca Efendi ve dikkatlice taşı çukura yerleştirdi. Anında taşın üzerindeki desenler titreşti ve hafifçe parlamaya başladı. Ardından taş kapak derin bir gümbürtüyle titreyerek yavaşça yana kaydı. Sinan ve Hoca Efendi, aşağıya açılan yeni bir geçitle karşı karşıya kaldılar.
Aşağıdan soğuk bir hava dalgası yükseldi. İçeride, loş bir ışık kaynağı belli belirsiz titreşiyordu. Sinan, merdivenlere adım atarken derin bir nefes aldı. "Burada bizi neyin beklediğini bilmiyoruz," dedi. Hoca efendi de aynı derecede gergindi ama geri dönmek gibi bir seçenekleri yoktu. İkisi de bilinmeze doğru adımlarını attılar. Merdivenleri indiklerinde geniş bir galeriye açıldılar. Odanın duvarlarında eski freskler vardı. Resimler, insan figürlerini ve tuhaf cihazlara benzeyen şeyleri tasvir ediyordu. Bazıları, gökyüzüne yükselen ışık huzmeleriyle çevrelenmişti. Tam o anda, odanın karşı köşesinde bir hareketlenme oldu. Gözleri alışmaya başladığında, karanlıkta bir şeyin kıpırdadığını fark ettiler. Ve sonra, yankılanan metalik bir ses duyuldu. "Kim var orada?" Sinan ve Hoca Efendi, bilinmeze doğru bir adım daha attılar. Ve böylece, Derinkuyu'nun kadim sırrı gözlerinin önünde yavaşça açılmaya başladı. Sinan ve Hoca Efendi, yankılanan metalik sesin geldiği yöne doğru temkinli adımlarla ilerlediler. Odanın köşesinde, eski taş duvarlara yaslanmış gibi duran bir figür belirdi. Üzerinde zamanın aşındırdığı tunçtan bir zırh vardı ve yüzü, toz ve is lekeleriyle kaplıydı. Adam, ellerini kaldırarak yavaşça onlara yaklaştı. "Siz, buraya nasıl geldiniz?" diye sordu. Sesi yorgun ama merak doluydu. Sinan gözlerini kırpıştırarak yaşlı adamı inceledi. "Biz buraya araştırma yapmak için geldik. Peki sen kimsin?" Adam bir an duraksadı. Sonra hüzünle gülümsedi. "Adım Arel. Ben, buraya hapsolmuş biriyim. Çok uzun zaman önce," dedi. Sonra uzaklara bakarak cümlesini tamamlamadan sustu. Hoca efendi merakla sordu. "Burası tam olarak neresi? Bu yerin tarihi nedir?" Arel, duvardaki freskleri gösterdi. "Burada gördüğünüz her şey, zamanın unutulmuş hikayelerini anlatıyor. Burası, Kapadokya'nın en eski yeraltı şehirlerinden biri. Ama burası sadece bir sığınak değil. Aynı zamanda bir geçit." Sinan'ın tüyleri diken diken oldu. "Ne geçidi?" Arel, derin bir nefes alarak odanın ortasına doğru yürüdü. Yerde, üzeri taşlarla kapatılmış büyük bir daire vardı. Bu kapı, geçmişin derinliklerine açılan bir geçittir. Ama bir kez açıldığında, geri dönüş her zaman mümkün olmayabilir. Hoca efendi heyecan ve tereddütle bir adım öne çıktı. "Bu, bir zaman kapısı mı?" Arel başını salladı. "Evet. Ama bu bir oyun değil. Eğer bu kapıdan geçerseniz, hangi zamana gideceğinizi bilemez ve geçmişte herhangi bir yere düşebilirsiniz." Sinan, içinde bir korku ve heyecan karışımı hissetti. Bu kapı daha önce açıldı mı?
Arel, karanlık bir ifadeyle başını eğdi. Evet ve içeri giren herkes, ya geri dönmedi ya da döndüğünde artık eskisi gibi değildi. Hoca efendi taş zemine dikkatlice baktı. Ama eğer bu kapıyı açtıysak, bu demektir ki burada çözmemiz gereken bir şey var. Arel derin bir iç çekti. Bu sizin kaderiniz olabilir. Ama dikkatli olun. Geçmiş, her zaman misafirperver değildir. Sinan ve Hoca Efendi birbirlerine baktılar. Önlerinde büyük bir karar vardı. Kapı açılmıştı ve artık geri dönmek ya da ilerlemek arasında bir seçim yapmaları gerekiyordu. Ve o an, taş zemindeki semboller titremeye başladı. Kapı harekete geçmişti. Sinan gözlerini kırpıştırarak etrafına bakındı. Hoca Efendi de hemen yanında, şaşkınlıkla doğrulmaya çalışıyordu. Az önce Derinkuyu'nun derinliklerindeki o karanlık tüneldeydiler. Ama şimdi tamamen farklı bir yerdeydiler. Gökyüzü gri ve pusluydu. Güneşin nerede olduğu bile belli değildi. Toprak kuru ve çatlamıştı. Ama etrafta tuhaf bir tanıdıklık vardı. Büyük kayaların arasında yükselen mağara girişleri, iç içe geçmiş tüneller ve yamaçlara oyulmuş yapılar. Burası Kapadokya'ya benziyordu. Ama sanki geçmişte bir anıya hapsolmuşlardı. Sinan ayağa kalkarken başını çevirip Hoca Efendi'ye baktı. Burası neresi olabilir? Hoca Efendi, yerden bir taş parçası alıp dikkatlice inceledi. Kapadokya'ya benziyor ama modern zamanlardan değil. Zaman kapısı bizi çok daha eski bir döneme getirmiş olabilir. Tam o anda, uzaktan gelen bir ses duyuldu. Demirin demire sürtünmesi gibi rahatsız edici bir gürültü, taş yapıların arasında yankılandı. Sinan hızla arkasını döndü. Kayalık bir patikadan, ellerinde mızraklar olan birkaç adam yaklaşıyordu. Giysileri hayvan postlarından yapılmış, yüzleri ise toz içindeydi. Bir süre Sinan ve Hoca Efendi'yi süzdüler. Ardından içlerinden biri sert bir sesle konuştu. Burada ne arıyorsunuz? Kimlerdensiniz? Sinan şaşkınca Hoca Efendi'ye baktı. Adamlar Türkçe konuşuyordu. Ama aksanları oldukça eskiydi. Hoca Efendi, kendini toparlayarak öne çıktı. Biz yolcuyuz. Kaybolduk. Burası neresi? Adamların en yaşlısı kaşlarını çattı. Burası, eski krallığın toprakları. Siz buraya nasıl geldiniz? Sinan bir an tereddüt etti. Zaman kapısından bahsetmek ne kadar mantıklıydı. Ama bu insanlar onlardan şüpheleniyordu ve yalan söylemek işleri daha da zorlaştırabilirdi. Hoca Efendi derin bir nefes aldı. Biz, bilginleriz. Geçmişi araştırıyoruz. Yolumuzu kaybettik.
Yaşlı adam gözlerini kıstı. Sonra, diğerlerine dönerek bir şeyler fısıldadı. Ardından Sinan ve Hoca Efendi'ye dönerek başını salladı. Bizimle gelin. Kralımız karar verecek. Adamlar onları önde, Sinan ve Hoca Efendi'yi arkada tutarak dar bir geçitten ilerlediler. Sinan, yürürken etrafa dikkatlice bakıyordu. Buradaki yapılar, günümüz Kapadokya'sının yeraltı şehirlerine benziyordu. Ama daha sağlam ve daha büyüklerdi. Oymalar, duvar resimleri ve tunçtan yapılmış işaretler. Burası, Antik Kapadokya'nın bilinmeyen bir dönemiydi. Bir süre yürüdükten sonra büyük bir meydana çıktılar. Meydanın ortasında, oyma taşlarla süslenmiş bir taht vardı ve tahtın üzerinde, başında altın bir taç taşıyan biri oturuyordu. Kral, güçlü bir figürdü. Gözleri keskin, duruşu otoriterdi. Sinan ve Hoca Efendi onun önünde durduklarında, kral sert bir sesle sordu. Siz kimsiniz? Ve neden benim topraklarımda dolaşıyorsunuz? Sinan derin bir nefes aldı. İşte şimdi, gerçekten geçmişin içine düşmüşlerdi. Ve buradan nasıl çıkacaklarını bilmiyorlardı. Bir sonraki bölüme yön vermek istiyorsan, sen de yorumlarını hemen bizimle paylaşabilirsin. Gelecek bölümde görüşmek üzere.